Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, şey yapacağız. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, hani benim evim vardı ya. İşte evin üstüne uçan ada yaptım. Ada nerede? Ha, burada. Uçan ada yaptım evin üstüne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada böyle uçan ada, gördüğünüz gibi uçuyor kendisi. Uçuyor kendisi bildiğiniz. Şurada bir tane ağacı, şurada da kulübe var. Bu kulübeye girdiğinizde burada bir oda var. Sonra kapıyı kapatıyorsunuz. Sonra da burada merdiven var. Merdivenden yukarı çıkıyorsunuz. Teras oluyor. Şimdi ben şu ağacın te- arkadaşlar intihar ediyorum. Lava düşer. Arkadaşlar buradan şuradaki lava düşersem videoya like atın. üç, iki, bir. Allah! Ay düştüm. Düştüm valla. Düştüm valla, lava düştüm. Oo. Arkadaşlar videoya like atın. O ses ne? Çırt çırt diye ses geliyor. Arkadaşlar bizim ben yeni bir yapı yapmak istiyorum. Şurada da banka var. O bankayı yapacağım şimdi biraz. Okum da var benim. Gördüğünüz gibi okum da var. Şöyle ee, at. Şu dursun şöyle. Şu gitsin, şu gitsin, şu gitsin. Allah ne oluyor? Şu gitsin. Sonra şuradan bu ne? Allah sormuşlar. Bu ne? Sarmaşık. Bir tane şey alalım. Ham altın bloğu. Bir tane sütün kuvars bloğu. Bir tane de pürüzsüz kuvars bloğu lazım. Sonra da bir tane sarı cam, sarı boyalı cam lazım. Sonra da bir tane pürüzsüz kuvars merdiven lazım. Sonra da bir şey lazım. Bu lazım. Bu bu bu. Ee, şuradan şimdi ben yerleri yapıyormuşum. Yerlerden devam edelim. Şöyle.
Bas bas bas. Arkadaşlar bu arada Make More'da gelecek. Make More'yi bayağı sevdiniz galiba. Bir, bir gün içerisinde Make More'nin ikincisine beş like gelirse devamı gelecek dedi. dört saatte beş like geldi. Bayağı hızlı like atıyorsunuz. Çok iyi like'lar geliyor yani. Çok beğendiniz Make More'yi. Dediğim gibi Make More'yi de yükleyebilirsiniz. İsmi Make More. Bir tane oyun. Yükleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şöyle. Arkadaşlar zombi sesi geliyor dışarıdan. Zombi istilası oluyor galiba. Allah ses geliyor. Arkadaşlar galiba dışarıda zombi istilası oluyor. Nereden ıı diye bir ses geliyor. Ses kıstım biraz. Çok yağmur sesi geliyor. Sesim gelmeyebilir yani. Şimdi devam edelim. Allah'ım ne, nerelere kırıyorum ben? Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu videoya bank, bankayı bitirebilirim. Yani bankayı bitirme oranım var bu videoda. Banka bayağı bir uzun sürdü. Birkaç gün sürdü şu kadar yapmak. Yani şu önü bayağı bir uzun sürdü. Ayrı yapmak, şunları koymak, şunları bunları koymak falan bayağı uzun sürdü. Ne aldım ben? Şunları atalım hemen. Şu, şu. Şimdi bir tane lav kovası gerekiyor. Bir tane kürek gerekiyor. Kürek. Bir dakika. Hemen evime gidip bir tane büyü basacağım bu küreye. İnşallah verimlilik iki, verimlilik üç falan verir inşallah. Ya da güç, güç iki falan verir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Verimlilik bir, verimlilik bir, kırmızı bir, verimlilik bir. Verimlilik bir bastım. beş saldırı gücü oldu. Ama benim büyülü netherite kılıcımda sekiz saldırı gücü var. <gasps> Arka, arkadaşlar gökdelen sahibi beni dövecek. Gökdelen sahibi beni dövecek, kaçın. Gökdelen sahibi dövecek beni şimdi. Çabuk koymam gerekiyor. Yoksa dövecek beni bu. Koy koy koy. Nerede o? Orada. Koy çabuk çabuk.
Şuraya şuraya başka. Kapıyı kırmamışımdır herhalde inşallah. Kırmamışım. Yok, başka kırılan bir şey yok. Şimdi tekrardan lav kovamı alacağım. Allah, ne oluyor? Oyunu bozacağım. Oyunu bozacağım. Herhalde. Oyunu bozacağım herhalde. Lavlar arkamdan geliyor. Kaçın. Lavlar arkamdan geliyor. Bas bas bas. Şöyle. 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 Arkadaşlar bu arada bugün bir tane gökdelen yaptım. Gökdeleni göreceksiniz. Çok biraz güzel oldu. Ama o siyah gökdeleni demiyorum. Bizim ben bir tane yeni gökdelen yaptım. Çok gökdelene benzemiyor ama bina boyutu boyutu. Normal vatandaşlara yaşayacak kadar. İşte öyle bir gökdelen yaptım. İnşallah anlamışsınızdır diyeceğim şeyi. Diyeceğim şeyi mi? D J, D J. Diyeceğim. Diyeceğim şeyi. Koy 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 koy. Koymalık, koymalık biber. Koymalık biber oynuyoruz arkadaşlar. Koymalık lav, hatta koymalık lav. Koymalık lav lav, koymalık lav lav. Koymalık lav lav. Arkadaşlar bu arada bankanın güvenli olması gerekiyor. Çünkü yani bu banka içinde elmaslar, netheritler, altınlar, zümrütler, tahtalar, odunlar, her şey olacak. Odun neden dediysem bankada odun mu satılıyor acaba? Bankada odun satılıyor galiba. Bankalarda odun satılıyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Şu anda bir milyonlar basamağını almaya çalışıyoruz. Ee, topladım mı? Topladım mı? Acaba topladım mı? Topladım mı acaba arkadaşlar? Neyse, lavları koymaya devam edelim biz arkadaşlar. Şöyle. Odaya çılgın biri kapıyı <laughs> uçan tekme atarak girdi. Kapıyı uçan tekmeyle açarak girdi şu anda. Vatandaşımız kapıya uçan tekme attı ve girdi. Kapı koluna uçan tekme attı. <laughs> Neyse. Şimdi er, arkadaşlar bankanın etrafına lavlarımızı da koyduk.
Bize kasa gerekiyor. Kasa kasa. Kasa kasa altın olacak çünkü kasalar lazım. Bir tane yok, şuraya kasa, şuraya kasa. Kasa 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 kasa. Kasa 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 kasa. Arkadaşlar buralarda hep altınlar duracak. Ay, açıp kapatıp duruyor. Oh. Arkadaşlar ben bir tane A T M yapacağım. Neyse. Banka bitince yaparız. Banka bitince yapacağım A T M'yi. Böyle bankanın etrafına A T M yapacağım ki zombiler oradan para çeksin. Belki zombiler, creeperlar, örümcekler, o iskeletler falan belki para çeker. Şimdi şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a yeni bir sonraki güncellemede yeni karakter nasıl olacak? Fikirleri gelmeye başladı. Basketbolla, voleybolla ilgili birileri gelebilir. Ama iki karakter mi bir karakter mi gelecek şu anda bilmiyoruz. Bakın şimdi. Kel Mahmut. Kel, zombi Kel Mahmut. Oo, pişti. Arkadaşlar zombi, bebek zombinin cesedi lavda pişti. Cesedi pişti vallahi pişti. Ne yapıyorsun dayı? Ne bakıyor? Ay. Kürekle arkadaşlar büyül, büyülneter kürekle örümceklere üç vuruşta öldürebilirsiniz. Neyse ben şimdi şuraya merdivenimi yapayım hemen. Yapayım mı? Yapayım ne ya? Acaba ne demek? İnsan camı, uzay camı mı, creeper camı acaba? Bilmiyorum ben de. Nece ben de bilmiyorum. Şöyle. Heh, şu yerler şöyle şey olacaktı. Böyle. Arkadaşlar davetsiz misafir bu arada bildiğiniz kapıya uçan tekme attı öyle girdi. Çok mantıklı bir şekilde girdi kendim. Şimdi şuraya ben bir tane yer açayım. Buraya da belki sandık koyarız. Bu ne? Kapa.
Arkadaşlar bir sonraki güncellemede V sekiz V sekiz bit gelebilirmiş. V sekiz bit. Yeni karakter mi acaba?
Hı hı.
Kostüm. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu arada yanımda Alperen abi var. O bana öyle şeyler gösteriyor şu anda telefonunda. Alperen abi bir şey demek ister misin?
Vallahi ne diyeyim? <laughs>
Ne diyeceksin?
Ee, yeni iki tane kostüm gelmiş.
Ne gelmiş? İsimleri ne?
Bir tanesi de Gladiator Colette.
Gladiator.
Gladiator değil, Gladiator
Gladiator? Makine mi yani?
Aynen.
Arkadaşlar so şövalyeye benzeyen bir Colette gelecek.
Aynen. Evet.
Şövalyeye benziyor.
Sen söylediğin V sekiz bit.
V sekiz bit evet.
Bir de şöyle bir efsanevi bir karakterimiz var.
Efsanevi mi? İsmi ne?
İsmi galiba, bir dakika neydi?
Şöyle yapalım arkadaşlar. Alperen abi söylesin, biz de e, bankamızı yapmaya devam edelim. Değil mi Alperen abi? Konuşsana. Pilim mi bitti? Pille mi çalışıyor? <laughs> Neyse.
Onun ismini nasıl bana söyleyeceğim? İlk baştan
Bir milyar, sekiz milyar sonra söyleyecek.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada şurası şöyle bir yer kaldı. Burayı bankanın balkonu olarak yapacağım. Bankanın balkonu. Banka balkon. Meg mi?
Meg.
Meg. Arkadaşlar ismi Meg'miş.
Meg. M E.
Meg. Gel. Yemek. Ekmek yiyoruz. Neden ekmek yiyoruz dediysem. Biz devam edelim bankamıza neyse. Şöyle. Arkadaşlar bayağı uzun sürecek şimdi. Anladım. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Yani siz yokken ben bu bankayı bitirebilirim, yapabilirim bayağı bir. Arkadaşlar.
Artık gruplara rozet koyabiliyormuşuz.
Arkadaşlar.
Oha.
Bakayım.
Baksana. Skinlere bak.
Arkadaşlar altın me altın Max, altın sekiz bit, altın Poco, altın Brock, bir de altın Pam geliyor.
Bir de bunun gümüş halleri.
Evet bak. Bak gümüş her yere gitti.
Bak gümüş. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz alttan like, videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar dediğim gibi yarın Make More gelecek. Canavar gibi gelecek hem de. Arkadaşlar bu arada bu videoya üç like gelirse Minecraft şehrimin Minecraft şehrim bölümünün devamı gelecek. Bir dakika. İyiyim. Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse Minecraft şehrim serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada hayatta kalma serisi başlatmıştık. Bildiğiniz gibi hardcore gibi bir şeydi. Hardcore ekibi gibi bir şeydi. Ama tek başımayım. Hardcore gibi bir şey. İşte öyle bir seriye başlamıştık. Ve köy bulmuştuk. Bir sürü eşya bulmuştuk. Zengin, zengin olmuştuk. Ev yapmayı planlıyorduk. Neyse videoyu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.
Evet.
Bye bye.